Selam, ben Yagi. Bugün bisikletimin yıkama part iki videosundayız. O zaman like atıp abone olduysanız videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Bugün e, bisikletin yıkama videosuyla beraber part iki diyelim. Bir önceki bölümde inşallah ses güzel geliyordu. Bir şu şimdi birkaç bölümden çekiyorum videoları. Kameraya bir bakayım, tamam. E, videoları birkaç bölümden çektiğim için sorun olabiliyor. Bisikletimi şu anda hazırladım. E, kovam hazır. Elim gözükmüyor. Heh. Kovam hazır. E, içinde fırça var sadece o, <laughs> o yüzden gel. Burada yıkama setiyle, hangisi yıkama seti bilmiyorum. E, bakım seti var. Sibop kapakları takacağız. Şu an sibop kapağı yok üstünde. Sibop kapağı takacağız. E, bazı parçaları sökeceğiz. Bir önceki videoda söylemedim ama e, bu parça şöyle videosunu kaybettim. <laughs> Bakımda videosunu kaybettim. O yüzden sonu yok. Videoları e, bir günde editleyeceğim ikisini de. Bir günde paylaşmayı düşünüyorum. Yapabilirsem. E, ama o zaman bisikletin açılışını şuradaki önceki videodan kalan bantları sökerek açalım. Şöyle. Evet. Bantları söktük. Tabii ki bunları yere atmıyoruz. İnşallah görünüyordur. Direkt çöpe gidiyor bunlar. Bisikletimize gelince birkaç hafta geçti bu arada önceki videoyu çekeli. Bu parça bu şekilde oldu. Ondan sonra bunu zaten göstermiştim. Ayaklığı göstereyim. Ayaklıkta e, kromdan normale döndü. Normal gri renge döndü. Hatalar var tabii ki. Şurada da görebilirsiniz. Bunlar mecburen olacak. Artık onları geçiremem. Bu arada e, bakım videosunu yaptıktan sonra ben tabii ki de bir şey diyeceğim. İkide bırakmışım, evet. Heh. E, bakım videosundan sonra burayla zinciri, yani süspansiyonla zinciri yağlattım. Çünkü hiç uğraşamazdım sonra yapmakla. Bu şekilde gene örümcek ağı oluşmuş tabii ki de. Yani olacak böyle şey. Dışarıda bekliyor benim bisikletim. Jant parlatma falan yapamayacağım. Babamla konuştum. Yapmamamı istemedi. Videonun belki bir kısmına koyarım babamın sesini. Sadece kendisini koymam. Bilmiyorum, kendisini de koyabilirim. O zaman şöyle bisiklete yapılacaklara bir başlayalım. Zaten başladık da. E, güzel bir start verelim. İstediğim bir şey var. Bunu şimdi siyah olanı takacağım da. İleri zamanda şunu mu takayım? Yani bu krom, hadi krom diyorum, titanyumu mu takayım yoksa normal plastik bir şey mi takayım? Şu an görmüyorsunuz da şöyle. İçinden normal şey var. Netlemiyor da. Normal sibop kapağı var.
Şöyle lazım olur diye her şey var. <laughs> Şunu niye koydum bilmiyorum ama şimdi şunu ah, açamadım. Heh. Sadece bu, bu var. Zımparayla şu fırça var. Bu fırçayı alın. Telefonsal olarak bir sorundan dolayı kulaklığımı takmayacağım da. Ee, şimdi kabasını aldım direkt. Çünkü telefon çok ısınmış. Çok sıcak hava Mersin'de. Kovada biraz süngerle şu kısımları yaptım. Şöyle beyaza çektim ama öbür taraf çıkmıyor. Aralarına pek giremiyorum. Elim yetmediği için şu noktalara pek giremiyorum. Olsun. Şöyle evet, üzerinde bir Forex yazısı belirdi. Yani burada böyle iz kaldı may. Ama çok da göze çarpmıyor. Yıkadığım için çok göze çarptı. Normalde göze hiç çarpmıyor. Ah. Şöyle güzel. Şunu sıkmam gerek. Kamerayı çok bakmıyorum. Şunu sıkarız ya. Şimdi süngerle her yerine bir giriş yapacağım. Bu çok uzun bir video olmayacak gibi. Şuraya daha dokunmadım hiç. Burayı çünkü fırçayla yapmam gerek. Yumuşak fırçakla. Fırçak. <laughs> Fırçayla yapmam gerek. Böyle. Jantlara da fırçayla gireceğim. Ay, jant lastiklere. Bu şekilde o yaparken bir göstereyim size. Şöyle şunu alıyorsun, sıkıyorsun. Sonra şu şekilde yapıyorsun. Geliyorsun gövdeye siliyorsun abi, bu kadar. Yani anlatmama gerek yok evet, ama yani videoda boşluk kalmasın diye yapıyorum mecburen. Videoda boşluk kalırsa, ne kadar az konuşursak o kadar az görüntülenme diyeyim. Bana göre böyle bu işler. Abi şu araya giremiyorum. Şimdi boş boş çekiyorum da kusura bakmayın, böyle şeyler olabilir. Ya işte böyle siliyorum işte. Ah, atamadım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, bitti. O zaman e, şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yapayım. Şimdi videoyu durduracağım. Daha doğrusu videoyu ben kapatacağım. <laughs> Telefona kapatmış olacağım. Ama sizde video durmuş olacak. Yani o arayı kesmişim gibi olacak. O yüzden ben yıkamayı direkt bitirip geliyorum. <laughs> Çünkü çok kötüyüm. Çok da video çekecek halim yok. Yapacak bir şey yok. O zaman bisiklete geçiyorum. Görüşürüz. Evet, biz evet. Girişi yapamadım. Bisikletin yıkamasını bitirdim. Şimdilik şöyle bir uzaktan arkadan bir bakalım.
Şöyle güzel bir duruşu bulunmakta. Kulaklık takamıyorum. Kulaklığın gene şarjı bitti. Ee, bir başlarda taktım da sonra şarj bitti. Midem cidden çok kötü. Açım. Aslında aç değilim de yani aç gibiyim. Şu an şey göstereceğim şey şu. Şunu yıkayamadım bir. Çünkü bu e, öyle çok da sağlam bir parça değil, direkt çözülürdü. Şurayı yıkadım, hiç de bir şey olmadı. Hızlı da kurudu yani ve çok da pürüzsüz bazı yer mesela. Şu dokunduğum yer çok pürüzsüz. Şöyle bir zincir sesi dinleteceğim. Şöyle güzel bir zincir sesimiz var. Orijinal bu arada. Şu göbek diyorlar herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Uzun süredir pek bisiklet konusu açmadığım için bir arkadaşımla pek hatırlamıyorum. Şu, bu şekilde sibop kapaklarını taktım. Güzel bir sibop kapağımız var. Şey, Alfa Romeo Giulia'dan almıştım. Giulia değil, hayır. Alfa Romeo S U V modelini hatırlıyorum. Giulia başka. Aklım Giulia'da kalmış. Güzelce temizledim. Şöyle bazı izler kalıyor, evet. Çünkü eski bisiklet. Çiziklerimiz var, bunlar asla gitmeyecektir. Boyayacaktım da şeye baktım. Şuraya boyadım ya şu parçayı. Şu elimle göster. Elim niye çıkmıyor? Heh. Şu parçayı boyadım siyaha. Burayı da boyayacaktım. Hem boya yetmezdi hem de bütün parçayı tek tek söküp de boyamam gerekiyordu. Mesela şu elcikleri de boyayabilirdim. Boyamadım. Çünkü burayla uyumlu şu anda. Gördüğünüz gibi. Bayağı aynı renge sahip. Benim kullandığım siyah çünkü yarı metalik siyah diyebiliriz. Şurada parçam kayıp zaten. Onu uzun süredir bulamıyorum. Plastik bir parça da yumuşak plastik. Burada şu kalmış. Ah! Kan lan seni var ya seni. Seni var ya. Ha şu kafama değiyor. Aha bu kafama değiyor. Neyse. Şu öyle bulmuştum evde, takmıştım. Bunu da sökmedim. Sökecektim, unuttum. Neyse şuraya bir bisikletimizi kilitleyelim. Tam şu noktaya. Zaten benim yerim orası. Her zaman oraya koyarım. Kimsenin de koymasına izin vermem. Birisi koyduysa kilitlemeden tabii ki de direkt çekerim. Hiç uğraşamam çünkü ben kilitliyorum. Şöyle e, tamam. Ben bisikleti kilitlediğim için oraya birisini koydurmuyorum daha çok. Yani daha çok değil mi? Hiçbir zaman da biri hop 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 hop. Ayağım takıldı. Şu an kadrajda gördüğünüz bisiklet benimkisi. Ha, şu anda benimkisi. Bit.
Bisikletim bu marka. Model ismi söyleyemiyorum. Ben bir videoyu hemen <laughs> durdurup geliyorum. Bisikleti yerleştirdim. Şimdi şu kilidi bir takalım. Şöyle. Nasıl yapıyorduk ya? O zaman evet. Kilidimizi taktık. Hızlı bir çekimle hemen takmış oldum. Biraz kamera yamulmuş olabilir. İlk defa bunu denedim ve çalıştı. Yani. Aa evet. Bakın. Şuraya bir netle bakayım. Abi hem sararmış. Zaten sarı iyice sararmış bu. Ve çatlamalar olmuş. Bu kırılabilir yani. İçeriden çatlamalar olmuş bunlarda. Sizi göremiyorsunuz da. Ya ben görebiliyorum. Videomuz bu kadardı. <laughs> Çıkışı ben evde yapayım. Ee, bugün yayını açabilirim. Bugün e, ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama şu an tarih bakacak olursam on dört Eylül'de şu anda tarihler on dört Eylül iki bin yirmi beş. Bu yılda belki bir şeyler yapılabilir. Bu arada size dur babamı göstereyim. Dur videoyu durdurup geliyorum.
Selamı. Selam çocuklar.
Evet, babam da burada. <laughs>